Merhaba, Bİ Gezegen Psikoloji kanalına hoş geldiniz. Ben İdil.
Ben Beyza.
Bugün sizlerle yeni normal dönemde yaşamımızda neler değişti, bunları konuşacağız. Alışık olmadığımız kısıtlamaların içinde bulduk kendimizi. Her sabah toplu taşımayla işe giderken bir anda belki yaş gereği, belki işverenin tutumundan kaynaklı evden çalışıyor olduk. Ya da her sabah çocuğunu anaokuluna bırakan ebeveynler bir anda çocuklarıyla kendi ilgilenmek zorunda kaldılar. Aslında belli bir düzenimiz, evimizde belli bir işleyiş varken bir anda uyandığımızda tek düze bir sabah, tek düze bir güne uyanmış olduk. Bazen bocaladık fakat bence artık alıştık. Çünkü okullar açıldı, AVM'ler açıldı, düğünler yapılıyor, törenlere katılıyoruz. Yani bir virüs gerçeği var ama aynı zamanda kopamadığımız bir sosyalliğimiz de var. Sosyal çevremiz, sosyal alışkanlıklarımız da var. Ve biz bunları sürdürebilmek için aslında yeni normal döneme kendimizi de adapte etmeye çalışıyoruz.
Tabii bunları yaparken bir taraftan da pandemi süreci boyunca yaşadığımız engellenmişlik hissiyatı devam da edebiliyor. Çünkü çoğu yaptığımız şey belki de online olarak sürüyor bu süreçte. Aynı zamanda kültür sanat etkinliklerine ara verilmesi, birbirimize yaptığımız ev ziyaretlerinin azalması, bazen sevdiklerimizle kurduğumuz temasın minimuma indirilmesi, kendi bedenimize bile dokunurken tedbirli olmamız gibi aslında birçok yeni kontrol biçimleri hayatımıza girdi.
Bu süreçte maddi ve manevi kaygılarımız arttı. Yetişkinlere bakarsak yoğun bir iş temposu içindeyken eve gelip dinlenme hayali kurardık. Bazen işte ev işi, çamaşır, varsa bir çocuğumuzla ilgilenip bunların planlamasını yaparken bir anda kendimizi ofise gitmiyorken sürekli evde ve bir işle meşgul etme çabası halinde bulduk kendimizi. Bu süreç bizi zorladı. Sürekli yeni şeyler denemeye kalkıştık. İşte yemek videoları izledik, ekmekler yaptık, evde sporlar yaptık ya da yeni hobiler edindik. Instagram'da canlı yayınlar açtık. Sürekli yeniyi aradık aslında. Onun dışında çocukları ele aldığımızda da teknoloji bağımlılıkları arttı. Ekran süreleri çok uzun saatleri buldu. Ve biz de belirsiz bir dönemdeyken tahammül seviyemiz düştüğü için onların ekran süresinin artmasına göz yumduk. Hem de evde olmamızdan kaynaklı da okula karşı tepki, hırçınlık ya da parka gidemedikleri için, sosyalleşemedikleri için o enerjiyi atamıyorlar. Bu yüzden de evde bir huzursuzluk olmuş olabilir.
Yetişkinlerin yaşadığı maddi ve manevi kaygılara biraz bakarsak da belki de ruhsal anlamda en çok düşündüğümüz, üzerine kafa yorduğumuz şeylerden biri yaşam ve ölümdü. Varoluşsal sürecimizi, hayatta olmanın anlamını sorguladık belki de. Maddi olarak yaşadığımız kaygılara baktığımızda da hem bu ruhsal süreci yaşarken hem de işimize, okulumuza gitmeye devam ettiğimiz bir süreç de vardı aslında. Biz yetişkinler olarak da aslında varoluşsal sürecimizi sorguladığımız bir dönemden de geçtik. Yani yaşamı ve ölümü tekrardan değerlendirdik aslında. Bu varoluşsal sürecin yanında ilişkilerimizi gözden geçirdiğimiz, belki kendimizi daha yakından tanıdığımız da bir sürecin içine girdik. İlişkilerimize, aynı ev içinde yaşadığımız insanlara daha yakından bakmaya başladık. Belki kendimizin, belki de çok yakınımızdaki bir insanın yepyeni bir özelliğini, bir yeteneğini keşfettik.
Bu yakınlık aslında biraz bizi zorlayıcı da olmuş olabilir. Çünkü mesela yıllardır uzakta yaşayan bir üniversite öğrencisi bir anda pandemiden kaynaklı ailesinin evine döndü. Bazı anlaşmazlıklar yaşadı, belki düzeni bozuldu. Daha önce yaşadığı evin yeni düzenine ayak uyduramadı. Ya da ev hanımını ele aldığımızda aslında çocuğunu okula gönderip eşini işe gönderdiğinde bütün ev ona kalıyordu ve kendi düzenini yeniden inşa ediyordu o gün boyunca. Ama şu an bütün herkes evde olunca kendini bir kapana kısılmış hissetmiş olabilir veya bu süreçte çok zorlanmış olabilir. O yüzden bu bizi hem zorladı hem de ilişkilerimizde yeni özellikler keşfetmemize yol açtı.
Bu kadar yoğun belirsizlikleri yaşadığımız bir süreçte en yoğun olarak yaşayacağımız duyguların da kaygı ve korku olması çok olağan. Bu tür krizlerin içinden geçerken yaşadığımız iki süreç vardır. Birincisi tehlike süreci. Bu tehlike süreci genellikle o kaygılarımızın, korkularımızın, zorlanmalarımızın olduğu, tehdidi algıladığımız süreçtir. İkincisi ise kazanım süreci. Kazanım süreci de şöyle, bu süreçle nasıl baş ettim? Bu süreçten yanıma kalan neler var, neler öğrendim, nelerle yoluma devam ediyorum gibi kazanımlarımızın olduğu süreçler. Böyle kriz dönemlerinden geçtiğimizde karşımıza bir de travma sonrası büyüme diye bir kavram çıkıyor. Bu travma sonrası büyüme aslında zorlandığımız süreçlerden sonra geliştirdiğimiz psikolojik sağlamlıkla alakalı. Yani kişi artık önüne gelen krizlerle daha iyi baş edebilir hale gelebiliyor. Bu da aslında kriz süreçlerinin bize edindirdiği bir kazanım. Tabii bu başa çıkma tarzları kişinin yaşına, yaşadığı coğrafyaya, mesleğine, sosyoekonomik kültürüne göre değişebiliyor.
Yani aslında benzer bir süreçten geçsek de hepimizin başa çıkma yolu, başa çıkma tarzı ve ölçüsü çok farklıydı bu süreçte.
Bu süreçte baş etme becerilerimizi etkileyen faktörlerden biri de sosyalliğimizdir. Yani yakın çevremizde kurduğumuz ilişkinin sağlıklı, destekleyici ve tamamlayıcı olması önemlidir. Biz elimizden geldiğince bu süreci ele almaya çalıştık. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Siz de kendi yaşadığınız problemleri, baş etme becerilerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere.